Bir Türkçe öğretmeni olan bana ne tavsiye edersiniz? Valla milli eğitim sistemi içinde olumlu olmanın imkanı var mıdır bilmiyorum ama pek de zannetmiyorum doğrusunu isterseniz. Bir Türkçe öğretmeni olarak, özellikle anladığım kadarıyla Kürt asıllı olan bir Türkçe öğretmeni olarak güzel kitaplar okudum. Yani okul yapabileceğin, okul adı üstünde oku, oku demektir okul. En kalıcı ve en düzgün ve en doğru iş okumayı ve yazmayı öğretmektir. Okuduğunu anlamayı, yani bir metni, tercihen uzunca bir metni okumak, sabırla sonuna kadar okumak ve ertesi gün sınıfta o metin hakkında derli toplu birkaç söz söyleyebilmek. Bu kitap neyi anlatıyor? Bu kitapta neyi beğendim? Bu kitapta hangi fikirler bana ilginç geldi, hangilerini beğenmedim, beni neler rahatsız etti? Bunları derli toplu bir şekilde sözlü olarak ifade edebilmek, bu bir okulda bir Türkçe öğretmeninin öğretebileceği en değerli, hatta tek değerli şeydir. Okuma ve yazma öğretmek. Okuduğunu anlamak, okuma disiplinine sahip olmak ve kendini bir mektupta, bir makalede, bir sosyal medya paylaşımında düzgün bir şekilde ifade etmeyi öğrenmek. Budur bir Türkçe öğretmeninin görevi. Bu görevi yapabilen kaç kişi var? 100 kişi de yarım kişi belki. Milli Eğitim Bakanlığı'nın deli gömleğini giymiş bir kurumda başka türlü olabilir mi? Çok uzağım doğrusunu isterseniz. Yani koşullar nedir bilemeyeceğim.